Bir kız bir partiye gidiyordu. Aniden kocasına dedi ki, bugün geç döneceğim, biraz bulaşık ve çamaşır var, lütfen yıkar mısın? Kocası karısına dedi, bugün pazar tatilimdi, sen partiye gidiyorsun ve bu ne biçim kıyafetler giydin? Kız dedi, partiye gidiyorum, elbette böyle kıyafetler giyeceğim, yoksa salvar kameez mi giyeyim, ben gidiyorum. Kız kapıyı açar açmaz kardeşi gelir. Kız kardeşine der ki, içeri gel. Erkek kardeş der ki, baba için bir şey getirmiştim, onu vermeye geldim, al bakalım. Kız kardeşine der, nedir bu? İçinde ne var? Kardeşi der, aç bak. Sonra damadına sorar, nasılsın enişte? Enişte sessiz kalır. Karısı der, neden sessizsin? Kardeşim bir şey sordu. Koca der, senin kardeşin, sen cevap ver. Kadın der, biraz saygılı konuş, o benim kardeşim. Adam der, şimdi hediye bahanesiyle gelmeye başladılar. Kızın kardeşi der ki, eniştenin morali bozuk, sonra gelirim. Enişte der, benim moralim bozuk olur tabii. Siz bir bahane bulup hep geliyorsunuz. Benim o kadar gelirim yok. Kadın kocasına der, onlarla düzgün konuş, onlar benim ailem. Daha önce böyle saygısızca konuşmamıştın. Koca karısına der, ben doğruyu söylüyorum, senin ailen tam anlamıyla sıkıcı insanlar. Aniden koca karısına tokat atar ve der ki, bu evin sahibi benim, anladın mı? Erkek kardeş der, enişte ben sana çok saygı duyuyorum ama bugüne kadar kimse benim kardeşime el kaldırmadı. Kız der, bugüne kadar bana hiç vurmadı, mutlaka bir sebebi vardır. Kardeşi der ki, senin burada kalmana gerek yok, benimle gel. Enişte der, götürmeden önce neden böyle yaptığımı öğren. Şu haline bak, bu ne biçim kıyafetler, partiye böyle mi gidilir? Birkaç gün önce babamın ayakkabısı yırtılmıştı. Bu 200 rupi vermeyi reddetti ve dedi ki, baba eski ayakkabıyla idare edin. Bu yüzden ben anne babamdan ayrı yaşıyorum. Annem babam bana diyordu, onu ayrı tut. Ne yaptı? 200 rupi vermedi. Bu yüzden anne babamla dışarıda buluşuyorum. Çünkü biliyorum onlar bu eve gelirlerse bu onlara bir bardak su bile vermez. Erkek kardeş kız kardeşine sorar, bu doğru mu? Neden sessizsin? Cevap ver. Biliyorsun eniştemiz bizim anne babamızla hiç ayrım yapmadı. Ama sen onun ailesine ne yapıyorsun? Onun ailesi senin de ailen değil mi? Hiç düşünmedin mi? O bizim anne babamıza öyle yapsa biz nasıl üzülürdük? Düşün. Onlar ne kadar üzülüyordur. Kız kardeşine der, beni affet kardeşim. Kardeşi der, benden değil kocandan af dile. Kız kocasına der, beni affet, büyük bir hata yaptım. Ama bugün kendi aileme söz gelince fark ettim ki senin anne babana çok haksızlık ettim. Ama bundan sonra asla böyle yapmayacağım. Koca der, peki hatanı fark etmişsin. Dikkat et, bir daha olmasın. Erkek kardeş der, kız kardeşim için senden özür diliyorum. Enişte der, eğer böyle yapmasaydım o asla hatasını anlamazdı. Hadi içeri geçelim.